Bursa'nın Uludağ zirvesindeyiz. Şu anda zirveden gezdik. Aşağı doğru şimdi inişe geçtik. Evet. Gerçekten güzel böyle bir koyun sürüsü gördük. Keşke çekebilseydik, çekemedik. Evet, şu anda sarı alan, alana doğru iniyoruz. Evet, Uludağ'ın tam kışın burada zemin gözükmüyor. Komple karla kaplı. Devamlı karlar küreniyor. Evet, çıkarken bu taraftan yukarı çıkılıyor. Şöyle gösterelim. Yukarıya doğru çıkılıyor. İnerken de gidiş gelişli yapmışlar herhalde. Evet. Çamın en bol olduğu yer. Burada çok su yerleri var. Erikli su da zaten Uludağ'a aittir. Erik, Erikli su gibi su kaynakları var. Burada herkes araçlarını, bidonları dolduruyor. Kenarda su dolduruyor. Evet, hayranlar var. Bu suyun da bidonu yüz liraya da verenler var. yüz otuza da veren var. Şimdi adam bir getiriyor, üç dört bidon suyunu dolduruyor. Bir haftalık su ücretsiz çıkıyor buraya. Bursa'nın insanları suya para vermemek için buraya çıkıyorlar ve hem geziyorlar hem de su ihtiyacını gideriyorlar. Biz gelirken unuttuk getirmeyi. Vallahi keşke üç dört bidon da biz getirseydik ama getiremedik. Getirsek on numara olurdu değil mi Zeynep? Çıkışı ayrı güzel, inişi ayrı güzel derler ya. Burası tam öyle bir yer. Uludağ'ın tepesinden aşağı doğru iniyoruz. Uludağ Marmara bölgesinin en büyük dağlarından biri. İstanbul'da burası olsa yemin ediyorum herkes her gün herhalde gelir buraya. Özellikle sıcak zamanlarda. Çünkü aşağıda otuz dört derece olan sıcaklık yukarıda on yedi on sekiz dereceye kadar düşüyor. Evet. Aslında buradan aşağı şu çocuk gibi koşmak lazım. Ciğerleri full boşaltırsın.
Adam bak sırt çantasını almış, koşuyor. Maşallah. Evet, spor yapanları severim. Bugünkü gezimizi Bursa bölgesine ayırdık. Bursa'da Osman Gazi Türbesi, Orhan Gazi Türbesi'ni ziyaret ettik. Ondan sonra oradan Ulu Cami'ye gittik. Öğle namazını Ulu Cami'de kıldık. Güzel bir Ulu Cami'nin maneviyatından faydalandık. Gerçekten maneviyatı yüksek bir cami, yirmi kubbeli cami. İslam dininin en büyük camilerinden diyebiliriz. Dönemin en büyük camisi. Yıldırım Beyazıt Han zamanında yapılmış. Evet. Kaliteli bir cami. Onu gezdik. Oradan Uludağ Saralan'ı gezdik. En sonunda da Uludağ zirveye çıktık. Evet. Bugünkü gezimizi hallettik. Şu değnekleri alsak mı Zeynep? Ama bak burada herkes yürüyüş yapıyor. Gerçekten insanlar, böyle insanlara imreniyorum. Böyle spor yapan insanlar özellikle. Ailece spor yapıyorlar. Ne güzel maşallah. Spor her yaşta güzel. Sporun yaşı yok. Sporumuzu devamlı yapmamız lazım. Zinde kalmak için, sağlıklı olmak için. Teknoloji ve bilgisayar masa başı hayatı bizi mahvetti. Normalde daha fittik ama bu araç kullanmalar, masa başı işler vesaire kilo almamızı, spor yapmamızı engelliyor ve kilo almamızı hızlandırıyor. Metabolizma da tabii ki yaşlandıkça yavaşlıyor. Onun da etkisi var. Kilolar yaşlandıkça vermesi de zor oluyor. Almak kolay, vermek zor. Evet. Şu anda teleferiklerin, istasyonların Sarıalan olduğu yerimden sağ taraf. Az önce oraları gezdik. Şöyle tabelada da gösteriyor teleferik ve Sarıalan diye. Evet, buradan Bursa'ya otuz kilometre var. Biz beş kilometrede yukarı çıktık takriben. otuz beş kilometre Uludağ'ın zirvesiyle Uludağ'ın merkezi arası. otuz beş kilometre, yüz otuz kilometrede İstanbul'la Bursa arası. Yani hemen hemen yüz altmış beş kilometre bizim evden, yüz altmış beş yüz yetmiş kilometre bizim evden Uludağ'ın zirvesi. yüz yetmiş üç yüz kırk kilometre gidiş geliş. Tabii ki yılda bir iki kez böyle yerleri görmek için gelmek lazım. Bir yazın bir de kışın güzel olur. Şu anda bugün o zevki yaşadık. Kışın da buraya teleferikle çıkmak lazım. O zevki de öyle. Çünkü burada kışın araba kullanmak devamlı kar kürüyorlar ama yine de araba kullanmak da tehlikeli olabilir. Tuzlama devamlı oluyor burada. Saatte bir diyebilirim. Ama yine de otuz kilometre yol gidiyorsun. Ani buzlanmalar olabilir. Evet, o yüzden şöyle kayaları da yandan göstereyim. O yüzden teleferikle çıkmak daha mantıklı. Yeni teleferik yapılalı ben hiç çıkmadım. Hep eski teleferikle çıkmıştım. Türkiye'nin ilk teleferik istasyonu Bursa Uludağ'da oldu. İlk kayak tesisi de burada oldu. bin dokuz yüz altmış yılında ilk teleferik buraya kuruldu ve kayak tesisi. O zamanlar buralarda filmlerde izlerdik böyle. Türk sinemalarında özellikle. Burada kışın kayak tesisinde çevrilirdi filmler. O zamanlar imrenerek izlerdik. Evet, buranın bu taş olayı çok hoşuma gidiyor. Şöyle gösteriyorum. Evet, Uludağ'ın zirvesinde de canlı yayın yaptık, video çektik. Saralan'da da canlı yayın yaptık, video çektik. Bu yol boyu yapmamıştık. Şimdi yol boyu da bu videoyu çekiyoruz. YouTube izleyicilerimize atmak için YouTube kanalımıza İstanbul'a dönünce akşamleyin inşallah atacağız. Unutmazsak. Evet, YouTube'u biz profesyonel olarak kullanmıyoruz tabii ki. Bazıları var, ondan para kazanıyor. Bizim amacımız eş, dost, arkadaş buraları görsün. Gelmeden önce bilgi sahibi olsun. Özellikle girişte mesela biz bile bilmiyorduk. Ücretli olan bölüme H G S ile girilebiliyormuş. Eskiden para alıyorlardı direkt. Ama şimdi H G S'si olanlar elden para almıyorlar. H G S ile giriş yapıyorsun, H G S'den düşürüyor. Evet, bu herhalde yeni geldi. Geçen yıllarda yoktu. Mesela bunu YouTube'a atınca bilmeyenler öğrenirler. Biz mesela bekliyoruz, niye kimse para almıyor gişeden diye düşündük. Sonra okuduk ki H G S ile geçiş yapılabiliyor. Hızlı geçiş sistemi orada da uygulanıyor. Şimdi zaten az sonra oraya doğru yaklaşıyoruz. Oraya geleceğiz.
Evet, bu yolları yeni yaptılar. Çünkü ilk geldiğimiz zamanlarda yollar o kadar güzel değildi. Şimdi kağıt gibi genişlettiler yolları. Asfaltı da yeni döktüler. Ya buraya çünkü asfalt dayanmıyor. Buraya takriben her yıl veya iki yılda bir asfalt dökmeleri lazım. Uludağ devamlı tuzlandığı için yolu asfaltla beraber tuz asfalta zarar veriyor. Arabaya da tabii zarar verir. Arabanın altını da yıkamak lazım böyle yerlere gelince. Buralarda kışın geldiği zaman hemen yıkattırmak lazım. Evet, şöyle güzel taşları, başlar, çamlıkları, gerçekten oralarda oturup çay içmek fena olmaz. Evet, bugünkü zamanımızı camilere, türbelere ayırdık. Bir kısmını da Uludağ'a ayırdık. Uludağ'da gelmişken görmemezlik yapmayalım dedik. Burayı da gördük. Gerçekten görülmeye değer bir yer. Gelmişken gördük, mutlu olduk. Epey bir zamanda da gelmemiştik. Marmara bölgesinin en güzel gezilecek yerlerinden biridir Uludağ. Bilenler bilir. Yani burası dört mevsim turizm alanı diyebiliriz. Yani özellikle kışın üç dört ay otelleri full dolu. Geceliği on bin liradan aşağı oteli yok. Kayak otelleri biraz daha pahalıdır. Turizm deniz otellerine göre, Antalya otellerine göre daha pahalıdır kayak otelleri. Biraz daha lükse girdiği için artık. Evet. Şöyle güzel otellerini de gösterelim. Evet. Evet, burada böyle güzel bir alanı var. Panayır yeri gibi diyelim. Panayır yeri gibi bir yer var. Çoğu insan buraya geliyor. Burada piknik yapıyor. Burası bir piknik alanı. Zaten gelenlerin çoğu burada. Yukarıya pek fazla çıkmıyorlar. Yukarısı kışın daha hareketli. Biz gelmişken en tepeye de çıktık. Şöyle bir pane-, panayır gibi alanı var. Ve piknik yapmak için de oturma yerleri var. Böyle et mangal restoranlar da var. İsterseniz restoranta gelebilirsiniz. İsterseniz normal ateş yapmak yasak. Ekim'in birine kadar ateş yapmak yasak her yerde var. Özellikle bu orman yangınlarından dolayı Ekim'in birinden sonra ateş, ateş mangal yapmak serbest. Şu anda mangal yapmayı yasaklamışlar. Her yerde o yazı var.
Manzarası, ormanları, yeşilliği, dağ, taşı, her şey güzel. İstanbul'da oturanlar için yüz otuz kilometre bir mesafe var Bursa'ya. Oradan da buraya bir kırk dersek yüz yetmiş kilometre bir gözünden çıkaracaksın. yüz yetmişte geri dönmek üç yüz kırk kilometre gidiş geliş. İstanbul'dan buraya gidiş geliş üç yüz kırk. Evet, şu anda tabelalarda yazıyor Bursa'ya yirmi beş kilometre var diyor. Evet, müthiş güzel çamlıkların arasından geçiyoruz. Bu arada çam kokuları da tabii ki burnunuza vuruyor. Şöyle güzel kayalar, kenarlarda güzel manzaralar, görülmeye değer geniş alanlar gerçekten harika. Şuralarda oturup çay içme vesaire olabilecek yerler. Bak burada motosikletli çocuklar orada oturdular, piknik yapmışlar. Buralar gerçekten bu bölgede bulunmaz Hint kumaşı diyebiliriz. Çok harika yerler. Evet, pazar günümüzü böyle geçirdik. Geçtiğimiz pazar İzmit Kartepe'ye gittik. Oraları çektik. Oralarda canlı yayınlar yaptık. Oralarda da paylaşımlar yaptık. Bu hafta da burada. Ondan önceki hafta da İzmit'teydik. Tekirdağ'da pardon. Tekirdağ Kumbağ'a gittik. Necmettin'e misafir olduk üç gece. Evet, Kumbağ'da kaldık. Denize girdik. Tekirdağ'dan Kumbağ arası on beş yirmi kilometre. Evet, şöyle güzel alanlar var. Buralar aslında bir derleyip toplayıp güzel böyle oturma alanları yapabilir belediyeler. Piknik alanları. Temizlik, ufak bir temizlik yapılırsa tabii on numara olur. Evet. Çamlar yüz yıllık çam diyebiliriz. Kalınlığından belli, çok kalın gövdeli çamlar. Uzun çamlar. Evet, bu bölgenin gerçekten şu gördüğün çam en az yüz yüz elli yıl vardır. Evet, burada da oturma yerleri var. Evet, burada araçlar var ama oturma yerlerinde boş yerler var. Bu arabalar acaba aşağıda da tabii ki oturma yerleri var. Evet, giriş alanına geldik. H G S ile giriş dediğimiz yer burası. Hemen H G S okuyor. Artık para alma için birisi beklemiyor orada. H G S'den çekiyorlar. Evet, şükür. Biz onu tabii geçen yıllarda yoktu. Kulübelerde para almak için